Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox yüklemeyi bilmeyenler için Roblox nasıl yüklenir videosu atacağım, atıyorum şimdi. Hemen hızlıca başlayalım. İlk önce Chrome'ye giriyoruz. Oraya Aptoide, bakın Aptoide yazıyoruz. Sonra Aptoide, direkt karşınıza çıkan Aptoide'ye giriyorsunuz. Orada indir diye bir şey çıkacak. Tekrar indir. Sonra <clears throat> yüklenir bu zaten. Dur bakayım. Hemen gidelim. Yükleniyor. Aç. Şimdi yükleyelim. <clears throat> İsteyenler Happy Mod da yükleyebilir. <clears throat> Buraya Roblox lan Roblox yazayım. Roblox yazıyoruz. Direkt buna girip yükle diyorsunuz. Tamam. İzinler. Evet arkadaşlar, şimdi yükleniyor. Sonra ayarlara yollayacak sizi. Ayarlardan da buna izin vereceksiniz. Sonra yükle. Tekrar yüklüyoruz. Ee, <clears throat> Şimdi açamayacağım için arkadaşlar e, video bu kadardı. Hangi V P N yüklemeniz gerektiğini Shorts'tan bakabilirsiniz. Shorts'tan hangi V P N yükleyeceğinizi göstereceğim.